Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta kargo sıfırlama kampanyasında Silva Premium bulaşık filesi var. Şu şekilde hemen size göstereyim. Şöyle kare şeklinde çok e, güzel bir dokusu var. E, Silva Premium bulaşık filesi özel çekimi ve sert mikrofiber iplikleri sayesinde bulaşıkları çizmeden kolayca temizler. Bulaşık süngerinin kullanamadığı dar alanları da çok rahatlıkla temizler. Ee, bakın şu şekilde de çok rahatlıkla bir sünger kadar çok güzel köpürüyor. Silva elde yıkama bulaşık deterjanım ile güzelce köpürttüm. Şu şekilde dar bulaşık süngerinin, tabi daha bar, dar bardaklarda kullanabilirsiniz. Ben örnek olarak şu anda bu vardı, bunu da gösterdim. Çok rahatlıkla Silva Premium bulaşık filesi ile dar yerleri, bulaşık süngerinin giremeyeceği dar alanları çok rahatlıkla bulaşık filesi ile temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, kargo sıfırlama ürünümüz olduğu için Silva bulaşık filesiyle e, birlikte almak istediğiniz ürünü yanına ekleyerek kargo ücreti ödemiyorsunuz. Kargo sıfırlanıyor. Kapıda ödeme bedeli vermiyorsunuz. E, Silva Premium bulaşık filesi pazar günü saat yirmi üç elli dokuza kadar geçerli. E, isteyen takipçilerim siparişlerini D M'den oluşturabilirler.